Osmanlı Savaşları diye bir oyun oynayacağız. Bu ilk video, bütün hatalar olabilir, bir sürü hata olabilir. Kusuruma bakmayın. Şimdi ilk önce bu oyunu tanıtalım biraz. Böyle bir Clash of Clans türü bir oyun. Baya yani Clash of Clans yani bildiğiniz. İşte burada okçu kuleleri var. Top var, havan var. Şu mancınık havan. Bir mancınık var. İşte o da büyücü kulesi diğerine geçiyor galiba. Ama oyun güzel yani. Bizim tarihimizi şey yaptığı için, ele aldığı için oyun. Ben oynuyorum bence. Sıkıntı yok. Güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla, yeni bir günle karşınızdayım. Clash Royale. Evet. 7. arenadayız. Evet, başlayalım. İkinci videodayız. Öbür video, birinci video Osmanlı Savaşları'ydı ve 360 bin mükemmel bir kötülüğü vardı. Mobizen'den çekmiştim. Şimdi farklı bir alet var. Yani alet dediğim uygulama. Mükemmel bence. Yani biraz daha güzel. Çok da olmasa galiba. Her neyse, şöyle bağış. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Mount and Blade serisi. Yani seri dediğim mod tanıtımı falan filan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snipers vs Thieves diye bir adlı bir oyun oynayacağız. Bu oyun online bir oyun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Forest'ta kaldığımız yerden değil, öylesine başladım. Canım sıkıldı. Yani oynuyordum, ben de çekeyim dedim. Niye çekmiyorum dedim kendi kendime. Sonra bir de düşündüm.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'da mod tanıtımıyla yeni bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Sizlerle birlikte yepyeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Zula yani oynamamın sebebi iki nedeni var. Biri Zula, biri de çok gerçekçi ve güzel bir grafiğe sahip bir oyun. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Clash of Clans'a başlıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 5'te ikinci bir kaos çıkarıyoruz Los Santos'ta ve
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaz aylarında vakit geçirebileceğiniz birbirinden güzel, yani bence bir yani güzel oyunları, 3 tane güzel oyunu tanıtacağız arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasmaya çalışacağız. Brock karakterini 650'ye kasmaya çalışacağız arkadaşımla birlikte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Surge karakterini açacağız Brawl Pass yolundan. Yepyeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Yine Zero ile birlikte, yani bir önceki videoda Zero yoktu ama. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Pam karakteriyle kupa kasmaya çalışacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta El Primo karakteriyle oynayacağız. Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sezon sonu mu sezon başı mı ne işte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sezon sonu ödüllerini alacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bu sefer yanımda arkadaşım var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son videoda arkadaşıma Amber çıkmıştı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir bölümde daha karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarışmaya katılan haritaları oynayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt 9 oynamaya çalışacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de parti modunda üçlü çekiliş oynayacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoda Clash of Clans'ta tazı balon destesiyle ganimetler kasmaya çalışacağız inşallah. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoda Clash Royale'de cadı mücadelesini oynayacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de parti modunda ayna savaşı yapacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Clash of Clans'ta arka planı değiştirmeyi düşünüyoruz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de destemizi değiştirmeye çalışacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni çıkan bir oyunu oynayacağız. Apex Legends. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de ilk destemizle oynayacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda takipçimizden gelen çok önemli bir desteğiyle oynayacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de parti moduna gelen, partiye gelen daha doğrusu üçlü çekiliş modunu oynayacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de şöyle bir desteğiyle oynamayı planlıyorum.